Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Eymen'le yani maç yapacağız. Karşı atak dört tane değil mi? Kaç tane yapıyorduk?
Çok uzun sürer.
İki tane arkadaşlar yapıyoruz. Bir de eğlenceli bir maç yapacağız, tamam mı? Olur mu?
Çok uzun sürer ben. Çok. Çok.
Tamam arkadaşlar, öyle yapacağız.
İzlemezler.
E, şimdi arkadaşlar e, ben bir YouTube'da bir şey gördüm. Bakalım olacak mı? E,
Kalemden sürpriz bir isim var bana.
kim acaba? Ee, arkadaşlar şeydir. Evet.
Yok. Çok. Hiç bilemeyeceksin. Tahmin edemeyeceksin.
Aynen kardeşim.
Tahmin edemeyeceksin cidden. Tahmin et.
E, neyli ki? Nasıl yani?
Kalemde kim var tahmin et.
E, kalende kim var? Bilmiyorum. Kim var? Kim var?
Ya bir tahmin et ya.
Bilmiyorum ya.
Maçta görürsün.
Tamam.
Ama takımıma bakarsan küserim.
Tamam. Arkadaşlar dur, şimdi bir şey deniyorum. E, iki dakika e, şey size yani çok bek bekleyeceksiniz ama olsun. E, sizin siz de öğrenin.
Olmasın Baran, olmasın.
Şimdi bakalım. Arkadaşlar yalanmış. Şimdi arkadaşlar kadromu göstereceğim. Emeksini göstereceğim şimdi.
Hayır, benimkini gösterme. Ya Baran.
Ben bakmayacağım o. Ben bakmayacağım.
Tamam.
Arkadaşlar benim takımım böyle. Arkadaşlar diyorsun bunları niye koymuyorsun şunları falan. Bek ya yanlışlıkla koydum. Arkadaşlar niye koymuyorsun falan filan diyorsun. Tabii ki takım düşürtüyor. Bu düşürmüyor. Düşürüyormuş. Ama şeyi. Neyse ben bunu bir yedeklere koyarım. Şimdi Eymen'in takımını göstereceğim size. Ama ben bakmayacağım, bana sürpriz.
Ee, profiline bakıyorum. Ben de bakacağım arkadaşlar.
Hayır küserim. Baran.
Bakmıyorum. Bakmıyorum. Arkadaşlar baktığınız mı? Bakmıyorum kalecine. Kalecine elimi kapattım. Nerede oynuyor?
Kalede oynuyor. Nerede oynayacak Baran?
<laughs>
<laughs> Ya diyorum ki kalecimi değiştirdim.
Paris'te e, Barcelona'da mı oynuyor?
O diyor ki nerede oynuyor? Ha? Barcelona'da oynamıyor. Ya maç maçta görürüz.
Ba- Bayern Münih. Neuer. <laughs> Casillas.
Maçta görürsün kendim. İstek attım, kabul et. <gasps> Maç isteği atmıyor. Gönderdim. Kabul et.
Tamam. Şimdi arkadaşlar maçımız baş, başlayacak.
Hesap çalmayı öğrenip bütün hesabımı çalar mı?
Kaleci
<laughs>
arkadaşlar maçımız baş, başlıyor.
Çok şaşıracağım birisi.
Şimdi arkadaşlar ee, güzel olursa ben de çalarım. Alırım ondan. Hani Neuer değildi.
<laughs> Sürpriz olsun dedim.
Arkadaşlar güzelse ben de alacağım çünkü benim her yerimi çalmıştı. Hatırlıyorsanız bir tane videoda.
Sonra sattı.
Evet, sonra sattı.
Sonra sattım.
Tar tare tare Dax kafayı vurdu Neuer.
Ne oldu? Neuer'e gol atamıyor musun? Bebek.
Sen
Daha Neuer'e gol atamıyorum. Şaka yaptım.
attım.
Şaka şaka.
Aa.
Hmm.
Kaka.
Şaka yaptım bu.
Joao Felix bu sizin için.
Baran şaka yaptım.
Bu sizin için arkadaşlar.
Baran şaka yaptım. Baran şaka yaptım, tamam.
<laughs> Arkadaşlar Ferdi Kadıoğlu'yla atmak istiyorum ama. Joao Felix bu sizin için diyor. Seyircilerim için diyor. Yani sizin için arkadaşlar.
Ersin Ok olsa bu kadar gol yemez.
Hadi ve dışarı. Uf.
Kurtardı mı hiçbir şut Neuer?
Kurtardı. Da iki tane.
Kaç tane? O zaman ha, tabii ki de Mert Günok koyacağım kaleye.
Kaka. Kaka. Yapma be.
Pedri, Pedri, Pedri gidiyor. Pedri, Pedri vurdu.
Taks dışarı.
Ferrari.
Azat açtı ortasını. Ya vur.
Yedik.
Son bir gol hadi be.
Kaka bu sizin için o. Direkt. Bu sizin için o zaman.
Ya yürü.
Arkadaşlar şu anda bir sıfır öndeyim. Eğer Eymen yenerse üçü uzar.
İkide bit.
Değil mi Eymen? Bir maç daha yapacağız.
Tamam kalecimi değiştiriyor. <laughs>
Şimdi arkadaşlar benim Ferdi Kadıoğlu'mu ben çok beğeniyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Ferdi Kadıoğlu'yu forvet alacağım.
Oo!
Ek
İyice bak.
Hatta arkadaşlar ben kayıt yerine değiştireceğim çünkü kayıt bir şey yapamıyor.
Çok kötü oynuyor. Bize çok kötü oynuyor.
Şöyle deneyeceğim ben arkadaşlar. Yok arkadaşlar böyle. Neyse hadi böyle olsun. Ya kaka sen ee, üzgünüm ama seni sol bek almak istiyorum. Ama daha kötü oluyormuş. Neyse kayıt zaten bir şey yapmıyor ki. Arkadaşlar kayıt bir şey yapıyor da yani niye çıkartımı şey yapmayın değiştirdiğimi. Çünkü görmüyorum maçta. Stoper de olabilir. Oğlum sen o e, santrafor gidiyor. E, yok ki oğlum abi gözükmüyor. O yüzden ben şey aldım Ferdi.
Tamam Baran. on dakika oldu video. Hadi istek at be.
Hadi istek attım sana. Allah'ım konuşuyoruz kankilerle.
Aynen kardeşim.
<laughs> sekiz dakika olmuştu.
Lan.
<laughs>
Baran iki saat niye konuşuyorsun ya? Ya. Hiç kimse izlemez ki.
Hmm. <laughs> Ne yapayım? <laughs> Gülmem bile değişik çünkü hastayım. Aa. Arkadaşlar beni tutuyorsunuz. <laughs> Kadromu gördüm benim. Joao Felix başlar başlamaz dışarı.
Osimhen koşuyor.
Kalede kim var bu arada?
Söylemem.
Mert Günok.
Mert Günok gördüm. Dax.
Şimdi açtık ortaya.
Oğlum.
Vur.
Ferdi neredesin sen?
Tamam.
Ya Ferdi. Oh Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi golünü atacak mı? Ferdi. Ferdi. Ferdi yapma be. Ferdi neredesin?
Ferdi forvete koymakla hata ettin oğlum. Ferdi sağ kanat.
Sol bek oğlum. Sağ kanat ne alaka?
<laughs>
<laughs>
Bir şut.
Gol. Yedik.
Arare. Şimdi müthiş fırsat. Ronaldinho.
Yedik.
Sen Ferdi'ye mi veriyorsun?
Dax. Gol. Evet, oysa kaybediyorum.
Ya Baran düzgün ver ya. Düzgün oyna. Ne düzgün ver ya.
<laughs> Mert nasıl çıkardı? Gol!
Şimdi içeri girdik. Son saniyeler vur. Ya beş dört yenildim.
Ay ya!
Yes.
Dört dört.
Üçe uzadı.
Da.
Üçe uzadı. Ha pardon, sen kazandın. Hep, her, kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Ee.
Görüşürüz.
Ay şimdi şimdi e, eğlenceli bir maç yapalım.
Ya hayır Baran çok uzun süre hiç kimse izlemez. Hadi yolla.
Arkadaşlar bay bay. Herkese e, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bak bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Hoşça kalın. Mutlu.